Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Buradan bana çağrıda bulunmuş Karadeniz Üretim Utku kardeşim, dişi kuşa ihtiyacım var dedi. Sonrasında ben tabi videoyu da gördüm. Onun öncesinde zaten bir iletişim kurduk. Arkadaşlar Utku kardeşime show jumbo takım göndereceğiz ve bir tane de dişi hazır bir kuş göndereceğiz. İnşallah Rabbim yerine yakıştırır. Hangi kuşları vereceğiz onu arka kameraya geçip sizlere göstereceğiz dostlarım. Bunun öncesinde kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Aslında elimizde çok fazla kuş yok. Yani biliyorsunuz ki bu arada Utku'ya gidecek takım yuva hazırlığında şu anda. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kanalımıza yeni abone olanlara bir açıklama yapmış olalım bu videoda. Ben eskiden evin bir odasını kuşlarıma kapatmıştım ve bir yirmi takım show jumbo İngiliz kuş besliyordum. Buradan sattıklarımız oldu. Dükkana geçince arkadaşlar kendimize daha üst kalite diyelim, yani vasıf olarak daha üst kuşlar almaya çalıştık. Eksiğimiz vardı. yirmi göz vardı. Kalan şu on iki gözü doldurduk. Sattığımız yerine aldığımız oldu vesaire vesaire derken dostlar, yani kendi kadromuzu zor kurduk. Şu anda Utku'ya da söyledim. Elimde olan, çalışmak üzere olan kuşu göndereceğimi kendisine belirttim. Takımımızın birisi bu tabi. Şöyle yakından da gösterelim. Erkeğimiz güzel bir erkek dostlar maşallah. Dişiyi de bir çıkartalım hemen. Dişimiz de güzel spangle bir dişi arkadaşlar. Yani bu takım inşallah Utku kardeşime gittiğinde, yavru yumurta aldığında bizi de mutlu edecek. Utandırmaz inşallah, öyle diyeyim. Yani dost ticareti. Utku bana seslenmiş. Ben onu kıramam. Yani aynı yolun yolcusuyuz. Hepimiz aynı uğraşlar sonucu bir araya geldik. O yüzden ona bu takımı göndereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun dostlar öncelikle. Tüylerince yavru alır, ömrü olur inşallah dostlar. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Ben Sezon içinde satış yapmıyorum. Bunu herkese söyleyeyim. Utku'yu kırmadım, kıramadığım için gönderiyorum. Yani alternatif dostlarımıza yönlendirmek istedim ilk etapta ama yani Utku renkli bir karakter. Benim için de gerçekten hani mesafelerimiz uzak olsa da gönlümde bir yeri var. O yüzden kırmak istemedim. Elimizde olan çalışacak kuşu göndereceğiz. Bunun dışında bir de Kremino dişimiz var arkadaşlar. Onu göndereceğiz. O da boşta olduğu için göndereceğim. Ben sezon içinde takım satmıyorum. Sezon içinde yavru satılır. Sezon içinde takım almak risklidir. Çünkü kimse çalışan kuşu satmaz arkadaşlar. Bunu bilin. Yani tabii ki satar ama tanıdığınız, bildiğiniz kişilerden alırsanız onlar tabii ki sizi kıramayacağı için satar. Bunu da belirteyim. Sezon içinde, hele ki sezonun başında böyle Ekim, Kasım aylarında takım kuş almak sıkıntıdır. Onu söyleyeyim sizlere. Büyük problemler yaşarsınız arkadaşlar. Kimse üreyen kuşunu satmaz. Tabii ki dostane ilişkilerde bu satışlar olabiliyor arkadaşlarım. Gelelim Kremino dişiye. O da burada arkadaşlar, bakın. Gel bakalım şöyle kızım. Evet. Evet arkadaşlar, birisi de bu işte. Gördüğünüz gibi güzel bir dişi. Allah'ım utandırmaz inşallah. Bundan da tüyünce yavru almayı nasip eder diyelim. Gelelim videomuzun bir diğer konusuna arkadaşlar. Bir bilgi vermiş olalım sizlere. Şimdi burada bazı kuşlarımız vardı, sahiplendirmiştik biliyorsunuz. Yani buradaki kuşlar sahiplendirildi, alanlar oldu. Buradakiler sahiplendirilmeyecek. Kendi kuşlarım, yani kendim çalıştıracağım kuşlar. Buradan inşallah atacağız oraya demiştik. Bir de dostlar şunu belirteceğim. Yavaş yavaş yavrularımız yeme düşmeye başladı. Bakın şurada da gördüğünüz gibi bu minnoşlar artık yeme düşmeye başladılar. Yemlerini yiyorlar. Çekoslovak kuşlarla alakalı bir planım vardı. Takip edenler bilir. Arkadaşlar ilk etapta kendime yaz döneminde burada üretim yapmaya devam edeceğim ben. Yazın üretim yapacağız. Yani bir klima, ufak bir klima. Burayı serinleteceğiz. Kuşlarımıza doğrudan vurmayacak şekilde kuşlarımızı serin bir ortam hazırlayacağız. Ve buradan kendime ayırdığım, bakın bu yavrular mesela altı tane burada var. Daha da çıkıyor. Buradan kendime ayırdığım yavruları Mayıs ayına kadar hazırlamış olacağım. Mayıs ayında bu kuşları Ayıracağım. Salmaya koyacağız erkek dişi olarak. Buradan da bu büyüttüğümüz yavruları inşallah buraya eşe atacağız. O zaman büyümüş olacaklar, eşe hazır olacaklar ve yazın üretime devam edeceğiz. Yani yedi yirmi dört çalışacağız ama bakın hep aynı kuşlarla çalışılmaz arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Burada önemli olan husus şu zaten. Bir kuştan yılda üç batım, dört batım yavru alabilirsiniz. beş batım alırsınız ama hayvan bir fiil çalışmış olur, bir yorgunluk göstergesi başlar. Genellikle yorgun kuşlarda başlar tüy dökülmeleri. Onu söyleyeyim size. Yorgun kuşlarda tüy dökülmesi oluşur. Bilginiz olsun. Bu sebeple yani kuşlarımızı üç batım çalıştırıp ayıracağız. Yerine yedek oyuncular koyacağız. Ha benim elimde şu anda show jumbo fazlalığı olmadığı için Çekoslovakları koyacağız. Yani şöyle bir ortalama yapacağım. elli altı takım şu anda göz var arkadaşlar. Yani box'ımız var, kafesimiz var. Bu elli altı üretim kafesine dostlar Çekoslovak kuşu koyduğumuzda ve ortalama üç yavru aldığımızda yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş yavru diyelim. Bu da buranın geçim kaynağı olur. Dükkanımızın en azından elektriğini, suyunu, kirasını öder. Stopajını, işte muhasebecisinin vesaire parasını öder arkadaşlar. Bu sebeple böyle bir planım var. Bu sebeple ilk batım yavrularını sahiplendirme yapamayacağım. Ama show jumbolarda tabii ki ilk batım yavrularını sahiplendirme yapacağız dostlarım. Kuşlarımız zaten halihazırda hepsi yavaş yavaş yumurtlama evresinde. Yani yumurtlayan yumurtladı. Yavrular büyümeye başladı. Kimisinin yavruları çıkmaya başladı. Utku'ya gidecek takımımız da belki bugün yarın yumurtlayacaktı yani, onu da söyleyeyim. Buradan Karadeniz üretim takipçilerine selam olsun, bizleri izliyorlarsa. Yani bizim orada adımızın geçmesi, o kanalda yani bir tane içerik olmamız bile bizi mutlu edecektir. Burada bir sıkıntı var. Bir bakalım hemen. Buradaki minnoşlardan da kendimizi ayıracağız. Burada anne tek başına bakıyor. Bir buradan bir cayırtı geldi. O yüzden bir bakmak istedim ne oluyor diye. Evet. Devam edelim. Utku'ya gidecek takım inşallah gördüğünüz gibi bugün yarın yumurtlayabilir arkadaşlar.
Evet dostlar, videomuzun da yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Dediğim gibi yavrulu yumurtalı takımlarımız olmaya başladı. Yumurtlayacak olan takımlarımız da olmaya başladı. Şurada hatta bir bakayım şöyle bir, bir tane bir takımımız var arkadaşlar. Maşallah, bakın burada şu anda üç tane yavrumuz çıkmış. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin inşallah. Arkadaşlar ne gözle bakarsanız Rabbim o gözle verir. Onu da belirteyim. Yumurtasını beklediğim takımlardan birisi bu. Birisi bu yakın zamanda. Birisi de bu. Bakın yine dişi aynı şekilde içeride. Utku'ya verdiğimiz takımın oğlu. Yani o takımın yavrularından birisi bu arkadaşlar. Onun da yanına şöyle bir Teksas dişi attım. En azından güzel bir sonuç alırız diye. Evet dostlar, böylece videomuzun sonuna da geldik. Tekrarlıyorum, Karadeniz Üretim YouTube kanalı Utku kardeşime aldığı takım ve aldığı bir adet dişi hayırlı uğurlu olsun. Umarım tüylerince yavru almayı da nasip eder Rabbim. Sizler de videomuzu beğenirseniz teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz, abone olmadan izliyorsanız da gerçekten bizleri üzersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.